Herkese merhabalar. Bu videoda daha önce video düzeltme özelliğinden bahsetmiş olduğum Wondershare Recoverit'in data kurtarma özelliğinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet, programımızı çalıştıktan sonra programımız şöyle bir arayüzle geliyor. Bu çıkan ekranda direkt zaten çalıştığınız zaman bu ekran geliyor. Burada sizin bilgisayarınıza bağlı olan disklerin listesi gözüküyor. Bunlar dahili diskler olabilir, harici diskler olabilir. Hepsi burada listeleniyor. Şimdi ben burada data kurtaracağım disk şu gördüğünüz lokal disk E diski. Bu bir hafıza kartı. Düğün salonunda kullanılan bir kart. Sürekli aktif olarak kullanılıyor. Sürekli format atılıyor. İçindeki dosyalar siliniyor. Kısa bir deyişle sürekli üzerine data yazılıp siliniyor. Şu an bu diskin içi boş. Gördüğünüz gibi lokal disk E. Buna da şuradan bakabiliriz. Gördüğünüz gibi E diski içi bomboş. Diskten dataları geri getirmeye çalışacağız. Şimdi gelelim tekrar programımıza. Şimdi ben tarama yapmak istediğim, yani dosyaları geri getirmek istediğim diskin üzerine geliyorum. Zaten üzerine geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz scan, yani tarama yazısı çıkıyor. Buna tıkladığımız zaman tarama işlemi otomatik olarak başlayacak. Scan diyerek tarama işlemini başlatıyorum. Bu tarama işlemi bilgisayarınızın hızı, tarama yapmış olduğunuz hard diskin boyutuna göre değişiklik gösterebilir. Programın güzel özelliklerinden biri şurada gördüğünüz file location var. Burada diskin içinde bulunan, yani bulduğu dosya yollarını gösteriyor. Bir de bu sağ tarafta file type var, yani dosya çeşitleri. Buraya tıkladığınız zaman burada size, yani içerisinde geri getirdiği bütün bu resim olabilir, video olabilir. Bunları burada ayrı olarak burada sıralıyor. Tarama işlemi bittikten sonra burada hepsini tek tek görmüş olacağız. Evet, tarama işlemi başarılı bir şekilde bitti. Bitince şöyle bir uyarı geliyor. Buna OK diyoruz. Şimdi dediğim gibi burada dosya türleri var. Gördüğünüz gibi burada 82 tane fotoğraf ve 6 tane video bulmuş. Şimdi kurtarmak istediğiniz dosyaları, örneğin bu JPEG uzantılı dosyaları buraya tıkladığım zaman sağ tarafta bu resimler sıralanıyor. Daha sonra şuradaki en üstteki kutucuğu tıkladığım zaman bunların hepsi seçilmiş oluyor. Bundan sonra şu aşağıda Recover butonu var. Buraya tıkladıktan sonra size bu dosyaları nereye kaydetmek istediğinizi soruyor program. Buradan da bilgisayarınızda herhangi bir yeri seçip Recover dediğiniz zaman o dosyaların hepsini oraya kaydediyor. Aynı zamanda yine videoları da kurtarmak isterseniz, örneğin burada MP4 dosyaları var. Yine bunları da buradan seçip recover diyerek bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Ayrıca burada şundan da bahsetmek istiyorum. Şu yukarıda gördüğünüz 3 çeşit görüntüleme seçeneği var. List View, Detail View, Icon View diye. Detail View'e tıklarsanız burada videoların şurada ön izlemeleri görebilirsiniz. Hatta şurada preview butonuna da basarak ön izlemesini izleyebilirsiniz. Bu şekilde. Dediğim gibi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Eğer kurtarmak istediğiniz diske veya hafıza kartına veya flash belleğe ne kadar az format attıysanız dosyalarınızı geri getirme şansınız da o kadar yükselir. Wondershare Recoverit programı gerçekten güzel bir program. Ben burada lisanslı bir yazılım kullanıyorum. Eğer deneme sürümünü kullanırsanız da yine bu dosya getirme, geri getirme işlemini yapıyor. Hatta önizleme de yapabiliyorsunuz belli bir saniyeye kadar. Yanlış hatırlamıyorsam 15 saniyeydi. Ancak dosyaları kurtarmak isterseniz sizden programı satın almanızı istiyor. Programın indirme linkini yine açıklamalarda paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.